Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna da hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben umutsuz vaka. Tekrar girdim bir maça ama tabii ki de ümitsizim. Bir şey soracağım. Buraya neden bu kadar kişi iner? Allah rızası için. Ben anlamıyorum. Nereye atlasam adam geliyor. Oo. Tam onu aldım. Dur bakayım. Daha bir sürü kişi var burada. Acilen bir ikramiyemi açıp gitmem lazım. O da gitti. Şu eve de bir bakacağım, gideceğim. Oo, bak burada iki kişi ölmüş. Gördüm. Sana da görüşürüz kardeşim. Allah'ım hayır. Pencereden geç çabuk. Oo, yandık. Gördüm onu. Vallahi gördüm. Hadi bir şu tarafa çık. Allah'ım kaçıramam onu. Tepede de biri var, onu da gördüm. Yahu kilimi çaldı ya. Aa, burada. Gerginim şu an yine. Ay ay. Tamam, hallettik. Çok güzel taradım. <laughs> Ama hallettik. Tepedekini bu aldı herhalde. Ben onu o kadar sıkmıştım ama. Allah'ım hayır. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yeter ama. Hayret bir şey. Burada bu kadar kişi yoktu bir kere. Oy, şu an fazlasıyla gerginim. Bir soluklansam. Tepedekiydi sanırım bu. Ama birileri ölmüştü. Bilmiyorum valla. Neyse, sonuç olarak aldık arkadaşlar. Artık buradan gitme vakti. Yalnız buzum çok az. Bunun drop olmasını... Evet tamam, drop. Şunu alırım. İyi, güzel. Allah'ım hayır ya. Lan buz at. Oy, aldım. Bugün kafa denen bir şey yok bende. Bugün de yok. <laughs> Oo, birini gördüm. Ah be. <laughs> Odaklamadı. Yemin ederim odaklamadı. Canı çok az onun.
İyi güzel. Bunu da aldık. O buzları ben alayım. 7 kilim var. 3 kişi kalmış. Oo. Gördüm. Yok, buradan biraz zor ya. Yaklaşmak lazım yani. Kime sıkıyor? Başka biri daha mı var? İsabet etsen keşke bir de. Aa, biri de solda. Bunlar dost falan mı? İki kişi mi bunlar? Ben anlamadım gerçekten. Dibimde ses var. Oy oy. Şunu bir kör edelim. Ya ama hayır. Yahu hayır ya. Ya ne gıcık adamsın be ya. Ne gıcık bir adamsın. Gitti o kadar kill boşuna. Ha, tebrik ederim seni. Gerçekten tebrik ederim. Yeni bir kamera arkası videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün imkansız video çıkmıyor. O yüzden bunu kamera arkası olarak atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna da hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben biraz yorgunum. 3 saattir video deniyorum ve çıkaramadım hala ama inat ettim. Bugün bu video çıkacak. Evet, ilk kilimizi çok güzel tarayarak aldık. Diğeri de... Aa, Allah Allah. Odaklanmadı. Bu arada bugün Ronaldo yüzünden çok öldüm. Bir Ronaldo kuşanayım dedim tekrar. Karakteri özlemişim biraz. Öyle bir uzaklaştırdım ki kendimden. O bir tane buz. Bir tane buza bile sevinen ben. Ve az sonra ölecek olmamın gerçeği. Oo. Niye sıktıysam? Allah Allah, dur. Güzel. Oo, aşağıda birini gördüm. Ah be.
Hele şükür. Ardacığım görüşürüz. Başka biri daha sıkmıştı sanki. Oo, gördüm. Tamam, o da gitti. Oo, güzel başladık. Burada 4 kill aldık. Devamı gelir umarım, değil mi ya? Oo. Aa, nasıl? Allah'ım şimdi öleceğim. Hayır. Evet. O kadar sıktım ben ona. 170'i saymadı. Gözünü sevdiğim saymadı ya. İnatsın Garena, biliyor musun? Bugün elinden geleni yapıyorsun video çıkarmamam için. Oo. Çok isabetlidir. İşte bu. Aynen aynen. Oo. Harika. Hayır. Allah'ım. Oy. Buzun bitince stres yaptım. Ne yapacağımı bilemedim. Oo, araba. Dur bakayım, o burada inse. Oy. <laughs> Çok güzel kafa atmadık mı? Güzel güzel. Ben şunun buzlarını bir süpüreyim. Güle güle Alex, güle güle. Ayağıma geliyorlar. <laughs> 4 kile ulaşmışız. 12 kişi kalmış. Benim yine pek ümidim yok güzel bir kill sayısına ulaşacağımızdan ama böyle pıtır pıtır karşıma gelirlerse olur. Neden olmasın? Üzerimizden o av geçti. Oo, önümde biri var. Çok iyi. Allah'ım dürbünden çıkamadım. Bunlar beni arada bırakacak. Bu arkadaş gittikçe gidiyor. Hı. Sağdakini de gördüm ha. Yine arada kalan ben olacağım galiba. Öf kardeşim, ne inat ettin. Çıkmak bilmiyorsun ha. Üf, yok, asla çıkmak bilmiyor.
Dedim saçma bir şey olacak dedim. Buzunu kırsam. Allah'ım isabet etmiyor ya. Şaka gibi. O güzel bir tane kafa yedi. Arbalet atsak işlemedi. Bir dakika. Diğer arkadaş gelmiş mi diye bir bakacağım. Her şeyi yapabilir çünkü. Bekle. Diğer taraftan dolaşıyorum sana. Sonunda. Oo, aşağıda biri var. Niye o kadar sabit durdu? Neyse, sorgulamıyoruz. Oo, 4 kişi kalmış. 4'ünü de ben alırsam 10 kili yapıyoruz. Yani peak tarafından birilerinin mutlaka gelmesi lazım. Ah be, bak bu bizden kaçan. Onu bulduk. Buzundan tanıdım. Geliyorum, bekle. Mükemmel. <laughs> Mükemmel. Mükemmel isabet gerçekten. Allah'ım şaka gibi. Yahu şaka mısın? Yapmamalısın böyle bir şey. 6 kilo ulaşmışken isabet sorunu yaşamamalıyım. Bir video daha çöp oldu. Nasıl harika anlatamam. Umarım keyfiniz yerindedir. Benimkini soracak olursanız bayağıdır video deniyorum arkadaşlar ve çok sinir bozucu bir şekilde sürekli ölüp duruyorum. Biraz ilerleme kaydedip ölsem bir şey demeyeceğim. Gerçekten ama elin başında sürekli arada kalmaktır. Buz kıtlığıdır. Yakın silahı bulamamaktır. Mavi bölgeye gidip yakın silahı bulamamaktır. <laughs> Yaşamadığım şey kalmadı. Famas mı? Yani ikinci famas mı? Peki. Buradan famasla darlayabilir miyiz? Evet. Çok güzel taradım. Hemen ikramiye açacağım. Başka silah bulmam lazım. Diğeri de aşağı taraftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki arkadaşın nerede olduğuna dair şu an fikrim yok. Oo, burada. Kaçamazsın. Hayda. Kim nereden sıkıyor? Dur. Bunu bir alalım. Şu an nerede bilmiyorum tabii. Ah. Yeniden aşağıya düşmek mi? Dur bakayım, şuna bir tane bomba atalım. Oo. Başka biri daha. Bana bak, bana saldırma. Biraz uzaklaşacağım.
Aa. Odaklamadı ya. Dürbünden çıkamıyorum. <laughs> Bak biri ortanca evde. Diğeri de tepede. Allah Allah. Oo. Şu buzu bir kırsam. Ah be. Ne yapsak? Yine soldan bir şeyler denesek. İşte bu. Oo, geliyor. İsabet etmedi ya. Of. Niye böyle yapıyor? Çok ihtiyacım olduğu zamanlarda güzel oynayamıyorum ya. Al işte. Harika. Ne desem ne desem. Görüşürüz Lilith. Dur bakayım, buradan çıkamadık. 16 kişi kalmış. Hayret. Çok çabuk azaldı yine sayı. Güzel bir kille video çıkarmak tabii ki de isterim ama birincisi çok oyalıyorlar, müsaade etmiyorlar. İkincisi sürekli arada kalıyorum. O, bir sürü sorun var arkadaşlar. Say say bitmez. Bu arada çifte bulamadık. Ah be, kaçırdım. Kendini mi kapattı o? Nasıl? Gözünü sevdiğim nasıl? Allah'ım nasıl ya? Şaka gibi ya. Artık öyle böyle sıkılmadım he. Öyle böyle sıkılmadım. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Ben giriş yapmaktan usandım. Oyuncular usandırmadı. Şöyle arkadaşlar, bayağıdır <laughs> video deniyorum. Ama mümkün mü? Mümkün mü? Son iki oyuncuya kaldım. Tabii ki de biri beni arkaladı. AVM ile öldüm. Başıma bugün gelmeyen kalmadı. Sinirliyim, o yüzden saatlerdir video deniyorum. O yüzden sizden like falan da istemiyorum hiç. Like atarsanız bu kadar uğraş için çok mutlu olurum valla. Teşekkürler. Bu arada yakın silahı bulamıyorum ben. Anlamadım onun da sebebini. Mavi bölgeye inip mavi bölgede yakın silahı bulamadığım oldu bugün. O derece. Bir kıtlık var bugün, bir kıtlık var. Neyin kıtlığıdır bilinmez. Tabii ki de bu video boyunca söyleneceğim. Ne bekliyordunuz? <laughs> Bu arada pompalı bulursak pompalı oynayacağım da. Çiftte kastediyorum. Bu arkadaşların çoğu yukarıda normalde ve ne ara 30 kişi kaldı ben bilmiyorum. Yani Brezilya'nın aşağısından yukarısına gelene kadar O ses. Gerçekten duymuştum. Gördüm. Evet. Oo, devam ediyorlar atışmaya. Çatıda mı? Yok. Hey. Görüşürüz karşım. 24 kişi var. Şaka maka. Çok az. Oy, kafaya gel. Bunda çift vektör var. Allah'ım hayır. <gasps> Kit bas kit. Geliyor. Ama nasıl böyle az vurabilir? Nasıl yani? Bayağı bildiğin vücuduna sıkıyorum. Adamın önü bana dönük ve tavasına sekiyor. Tavasından sekiyor. Hayret bir şey ya. Ben bugün anlamadım. Bu oyunu anlamıyorum bugün. Hayır abi ya. Hayır ya. Ne güzel devam ediyordum ya. Yemin ederim canım çıktı artık ya. Oo, oyun fena kasıyor şu an. Biraz video var. Kill montaj için tutuyorum. Çünkü bir türlü maç çıkaramadım arkadaşlar. Bir onun etkisi var. Bir de oyun bugün hem oyuncular açısından hem böyle kasma açısından biraz sıkıntılı, anlamadım. Özellikle bugün çok sağlam oyuncular atıyor ve ben saatlerdir uğraşıyorum. Başıma gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Mavi bölgeye atlarım, yakın silahsız çıkarım. Öyle anlarım oldu ki anlatamam yani size. Buz sıkıntısı, mermi sıkıntısı, yakın silah bulamama, hiç silah bulamama sıkıntısı, arada kalma sıkıntısı, iki düşmanın dost olma sıkıntısı falan filan. Yani bugün hepsi başıma geldi. Çok sinir bozucu. Artı kasıyor, artı şöyle de bir şey başıma geldi. Karşımdaki rakibe iki defa kafa attım arda arda 170. Adam ölmedi. <laughs> Bırak ölmeyi, direkt hasar bile almadı yani, saymadı. Çok garip. Öyle yani bugün o kadar moralsizim ki anlatamam. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum, video çıkarmaya çalışıyorum da bugün moralim gerçekten çok düştü. Bakın saatlerdir şaka yapmıyorum ama 4 saat 5 saat oldu arkadaşlar. Yazık bana. Bak benimkine odaklamıyor ama onunkini. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey, bu oyun neden böyle?
Ah be. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Ve 25 kişi kaldı. Bir de bu sorun var. Yok, bugün video çekmek imkansız, anlatamam. Arkadaş nerede ne yapıyor hiçbir fikrim yok. O adama bak. Bak Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, orada ne işin var kardeşim?
2 hours later.
Biri var hele şükür. Oo, gördüm. Harika. Şu kalkan bir geçsin. Oo, kaçtı mı o? Yani bir tanecik adam çıkmıştı, onu da kaçırdık. Of of. Görüşürüz Selin. Kendine iyi bak. X4 Bella da gitti. Sonu getirebilirsek güzel olur arkadaşlar da. Nasıl ölmez? Allah Allah, hayret bir şey. Şu bombayı yersin bence. Güzel. Şu an ilk 3 ikili poçinok da aldık. Güzel bir şekilde aldık. Tüh, onu yakalayamadım. Gördüm onu. Buradan bomba gider mi? Gitmez o yüzden. Hadi bu bombaya düş lütfen. Oo, 107. Bombalarımın hepsini sana harcayacağım. Ne oluyor? Başka biri daha var. Oy. Çok fena kafama vurdu. Al işte. Yine tamamlayamadığımız bir maç. Asla anlamayacağım ya. Asla. Bugün gerçekten mümkün değil, maç çıkmıyor arkadaşlar.